Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine kum boncuklu sıralı bir tığ oyamı paylaşmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Çok güzel bir model arkadaşlar. Çıtı pıtı. Oya, oya severler için güzel bir model bence. Bakın şu şekil. Şöyle. Beraber yapalım inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar bana da destek olursanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. İpimizi şöyle sündürelim arkadaşlar. Altının tığ battısını yapıyoruz. Ondan sonra iki defa da bitiyor modelimiz. Şuradan ipimi düğümledim. Bir tane zincir çektim. Buraya şu boylarda bir örümcek yapıyorum. İki defa milime doladım. bir, iki, üçüncü tığ battıma. bir, iki ve üçte kapattım. Buraya beş tane zincir çekiyorum. beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci tığ battıma yapıyorum arkadaşlar. Yine buraya bir tane zincir çekiyorum. Örümceğimi yaptım. Çok kolay bir model arkadaşlar. bir, iki, üç. iki defa doladım. Üçüncü tığ battıma. bir, iki, üç, dört, beş. altı tane sık iğnemi yapıp üç, dört, beş, altı, yedinci ütülenince güzel oluyor arkadaşlar modelimiz. Buraya yine bir tane zincir çekiyorum. İki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battıma.
bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim ve kapattım. dört, beş, altı ve yedinci. Ve bak, bakın bu şekil arkadaşlar. Bir tane daha yapayım. Örümceğimi yaptım. Bir iki tane milime doladım. bir, iki, üç. bir, iki ve üç de kapattım. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim ve arkasından aldım trabzanımın. altı tane sık iğne yapıyorum. dört, beş ve altı. Ve bu altı bu şekil arkadaşlar. Üzerinde göstereyim. Şurayı şöyle. İpimizi şöyle sündürelim arkadaşlar. İpimi şöyle bir düğümledim. Şuradan arkadaşlar düğümleyeyim. Bir tane zincir çekip buraya bir örümcek yapıyorum. Bakın şöyle küçük bir şekilde. Çok uzun değil. Buradan bakın arkadaşlar, bir tane milime doladım. Bir, iki de kapattım. beş tane trabzan yapıyorum buraya. Pardon arkadaşlar, dört tane yapacağım. dört tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim ve döndüm. Bakın şuraya, şuraya tepesine kapatıyorum. Bir tane zincir çektim ve döndüm. Bir tane sık iğne ile kapatıyorum. Buraya boncuk dizeceğim.
Boncuğumu aldım ve kapattım. beş tane boncuk dizeceğim. Boncuğumu aldım ve kapattım. Üçüncü boncuğum. dört ve beş. Bakın arkadaşlar. Buraya bir tane de sık iğne yapıyorum. Örümceğimi yapıyorum. Bir tane milime doladım. Ve şuradaki yapmış olduğumuz yuvaca dört defa trabzan yapıyorum. üç ve dört. Buraya beş tane zincir çekip dört, beş. Bakın şuraya arkadaşlar. Kapattım. Bir zincir çekip ve döndüm. Bir tane sık iğne ile döndüm. Buraya yine beş tane boncuk dizeceğim. Birinci boncuğum, iki, üç, dört ve beş. Buraya yine bir tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Ve örümceğimi yapıyorum. Bakın bu şekilde arkadaşlar modelim. Bir tane milime doladım. Buradaki kutucuğa dört tane trabzan yapıyorum.
Modelim bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bakın. Sıralı çok güzel bir model bence arkadaşlar. Şöyle. Hayırlı kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bana destek olursanız Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Bugün cumaydı. Hayırlı günler. Hoşça kalın.